DeDiyDiler ekibi olarak Reklamcılar Derneği tarafından bu yıl yirmi sekizincisi düzenlenen Kristal Elma Festivali'ndeyiz. Reklamcılara sorduk. Mesleğinizin en zor ve en eğlenceli tarafları neler?
En keyifli yanı sürekli yeni bir şeyler keşfetmek zorunda kalması.
Sürekli bir yenilik var, sürekli heyecan var, sürekli değişken.
Aa, serbest kıyafet.
Ama ben eğlenemedim hiç. Ben ciddiye alıyorum. Bitince, seyredince eğleniyorum.
Bulduğum fikrin ödül alması.
Alkolle çalışma.
Biz şey diyoruz, akıllı delilerin olduğu bir sektör bizimkisi.
Bir şey çekiyorsunuz ve hani ona bir fikir üretiyorsunuz. Ondan sonra onu izlemesi bence çok keyifli.
Bence getirisi olabilir.
Ya bence şu an bulunduğumuz festival bile dahil buna. Her şekilde keyifli diyebilirim yani.
Yarattığınız şeyi insanların beğendiğini gördüğünüzdeki o haz bence çok güzel bir duygu.
Keyif bence her şey olabilir ya. Çok hevesliyim ben.
Mazeret formu doldurup izin almak.
Rahat, zevkli iş.
Çok eğleniyorum.
Rahat ama bana öyle söylediler hep. Yalan mı söylediler?
İnsanlarla sürekli ilişkide olmak.
Yani istediğin şeyi yapıyorsun ve özgürsün bu alanda. Neyi düşünüyorsan, neyi tasarlıyorsan onu aktarabilirsin, yansıtabilirsin. Galiba en keyifli yanı da bu.